Siroz teşhisi konulan ünlü Yeşilçam'ın efsane oyuncularından Harika Avcı tedavi olmayı reddediyor. Maddi krizler yaşadığı için zor günler geçiren ünlü sanatçı Avcı aynı zamanda hem kimseyle görüşmüyor hem de evden çıkmak istemiyor. Yeşilçam'ın unutulmaz güzelleri arasında yer alan Harika Avcı bir süredir yaşadığı sağlık sorunlarıyla gündeme geliyor. Siroz teşhisi konulan ünlü sanatçı tedavi olmayı reddederek evinden çıkmama kararı aldı. Habertürk'te yer alan habere göre uzun yıllardır ortalıkta görünmeyen Harika Avcı siroz rahatsızlığı için tedavi olmayı reddetti. Yaşadığı maddi krizler nedeniyle zor günler geçiren ve bunalıma girdiği ileri sürülen ünlü sanatçı kimseyle de görüşmek istemiyor. Harika Avcı'nın manevi oğlu olarak bahsettiği Harun Başal da kimseyle görüşmek istemiyor. Evden çıkmıyor, tedavi olması gerekiyor, tedaviyi de kabul etmiyor diyerek ünlü sanatçının sevenlerini üzdü. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.